Bilir miyim?
Ha, dinliyorum oğlum.
Bu Aiden bunlara çalışıyor olabilir, biliyor musunuz? Bu kötü adamlara çalışıyor olabilir. Nereden diyeceksiniz şimdi, ne alaka diyeceksiniz.
Nereden?
Söylüyorum. Bu adam bizi ne zaman görse ışık tutuyor, bilmem ne cin duası tarzı bir şey okuyor.
Hep takla atıyoruz, onu mu diyeceksin lan mülayim?
Takla açıyoruz bir. Bugün ne oldu? Bana attığı mesajı okuyorum. Lorem ispon sikti gitti infernus diabloco falan. Baba Zenci İsa ve Kutsal Ruh bu telefon numarasını kutsasın. 10 kişiye gönder, kutsal sen de patlamazsın diye mesaj attı bana. Ben bunu 10 kişiye göndermedim. Bugün patladık efendim. Yani bakın bu adam gerçekten bana büyük ihtimal batıl inanç diyeceksiniz ama gerçekten bu adam okuduğu zaman
Oğlum dünyada böyle insanlar kalmış mı ya mülayim?
Ya bilmiyorum bak.
Onu en son Facebook'ta yapardık.
Coşkun. Çok tavsiye etmiyorum beyefendi.
Efendim?
Çok tavsiye etmiyorum beyefendi.
Yapmıyorlar mı burada araçları?
Tamam hadi gidin.
Ha.
İllegal araba yapmanın yasak olduğu yerin girişinde admine yakalanmak nasıl bir şanssızlık be. Yani next level şanssızlık bu arada adamınki. Benzin almayı unuttuk. Buyurun.
Coşkun Bey tam 8'de değil mi efendim?
Buyurun. Evet, tam 8'de başlayacağız. Hani o öncesinde hazırlık olsun diye ben şimdiden şey yapalım dedim.
Tamam. Tamam, tamamdır efendim. Tamamdır.
Tamam, kolay gelsin.
Yavlandık.
Allah billah yavlandım.
Ay, hiç halimde yoktu.
Ya bakayım pis pis pis.
Ne zamandır yemek yemiyormuşum ya, şimdi fark ettim. Gel bakalım ufaklık. Hey, daha sonra gelirsen sana dana etiyle yemek pişirip mama yapacağım, ne dersin?
Neymiş böyle ya?
Bu kim? Lan?
Oh! Lan ne oluyor?
Doruk bir dur bakayım.
Amına koyayım.
Ben üstümü değişiyorum.
Ananı
Ananı sikeyim ben. <laughs> Doruk düştü. Ne yaptın lan?
Sikeceğim ya Jirox.
Yanlışlıkla şok verdim.
Jirox bak.
Doruk iyi misin lan?
<laughs> Doruk bak bakayım deyip çaktı amına koyayım ağzıma ya.
Doruk.
Değilim amına koyayım.
Arkadaşlar Doruk baygın amına koyayım.
Doruk.
Ah.
İyi,
İsim neydi?
Orospu çocuğu market soyulmuş.
Neresi dedin?
Ya biz bu markette almaya gelecektik bugün.
Evet,
şerefsiz herif.
Tamam beyefendi lütfen.
Sakin olun arkadaşlar lütfen.
Cabbar.
Ne kadar suçlu da olsa kendisi teslim oldu. Böyle kötü davranmanızı istemiyorum.
Cabbar.
Markete bakmaya geliyoruz hani alacağız bakalım nasılmış diye. Adam gelmiş.
Oğlum insene araçtan. Ne yapıyorsun?
Belanı sikerim seni Cabbar.
Bir dakika kim bu? Vay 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 vay.
Vay vay vay.
Bir şiir yazdım. Gelmiş arttırıyor herkes açık. Hakan durmuyor sanki bir kaçık. Aldıysan kasıyor haydi çık. Güneş sıvanmaz kullanmayla balçık. Teşekkürler Sayın Yeşil Bey. Herkesi bir arada görmek ne güzel şey. Mekaniği aldık mutluyuz epey. Ulan ne diziydi kuzeyle güney.
Bravo.
Onu ne alaka amına koyayım.
Gayet güzel.
Ağzına sağlık kardeşim.
Belki ne oldu?
Ağzına sağlık.
Ağzına sağlık.
Bu arada arkadaşlar önemli bir bilgim var.
Onu alayım devletin malı amına koydum atıyor.
İBAN 74. İBAN 74 teşekkürler.
Abi yemek yiyorum. Umarım kaza yapmam. Umarım. Yaparmışım. <clears throat> Ağzına sıçayım, biber alıyordum ya.
Solumda amına koyayım. Sol arkada gel. Gel ona gideceğiz gel. Gel üç kişi gel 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 gel.
Demişler dur çok geride. Sakin sakin sakin. Güzel. Sakin
Düştü düştü düştü. Düştü beni koruyun.
Tamam düştü o. Erşen biziz oğlum o. Erşen biziz o. Amına koyayım biziz lan ya.
Koru beni koru beni.